Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Yılan selamlar. Bugün günlerden Brawl Stars ve gençler, baştan görmüş olduğunuz gibi tekrardan muazzam videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Utku'nun hesabındayız. Brawl Pass'i aldı. Burada kaç tane kutusu var bilmiyorum. Bakayım bir tane mega kutusu var, bir tane büyük kutusu var. Ve Brawl Pass'te hiç ellenmemiş, 53'e kadar gelinmiş. Buradaki karakteri alacağız sizlerle beraber. Bugün Lou'yu maxlayacağız gençler. Ve önceki sezondan 21 tane büyük kutusu var. Bunların hepsini açacağız. Ama dediğim gibi daha çok Brawl Stars videosu için aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Bana destek çıkın ki ben de like sayısına bağlı olarak daha fazla Brawl Stars atayım sizlere gençler. Lütfen hani destek olmak için sevmeseniz bile like atarsanız ben size anlarım ve daha çok Dragon City ekleyeceğim gençler. Sadece Brawl Stars değil. Brawl Stars'a da destek olursanız eğer her gün bir tane Brawl Stars, bir tane Dragon City atacağım kanala, yani günde 2 videoya kadar çıkabiliriz. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum kısmına belirtmeyi unutmayın gençler. Like atmanız yeterli. Şimdi buradan ilk önce geliyoruz gençler. Bana dedi ki Lou'yu al dedi. Tabii ki mantıklı olarak Lou'yu maxlayacağımızdan dolayı Lou'yu buradan almış bulunuyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi muazzam karakter. Gerçekten güzel karakter. Bir maxlancı şu an atmazsanız sevinirim. Muazzam bir karakter gençler. Çok hoşuma gitti. Bellboy Mike'ı alalım bir abicim. Sen gel bakalım buraya. Bu arada FPS gözüküyor mu şu an size? Gözükmüyor. Tamam. Gözükmemesi lazım zaten. Şu an video niye yarım? Bir dakika. Video şu an yarım abi. Aynen öyle. Allah'tan fark ettim onu. Onu Allah'tan fark ettim. Bak fark etmesem var ya. Ay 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 ay. Tamam gençler, sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Umarım oralar abi kötü oldu oralar ya. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tamam, karakteri aldık, sıkıntı yok gençler. İyi ki baktım. Vallahi baktım bak, Lou'dan 31 tane verdi şu an. Devam edelim. Büyük kutudan Lou verdi. Bu arada olmayan karakterde 3 tane karakteri yok. 2 tane karakteri yok sanırım şu anda. Bakmak istiyorum. Bakalım hangi karakterleri yokmuş. Colette ve Amber yokmuş. Kutudan efsane çıkma oranı kaç gençler? Ona bakmak istiyorum. Bir video devam edelim oğlum. Video devam edelim, tam sıkıntı yok. Oğlum korkuyorum ya. Bilgisayar arasında bir şey duruyor. Efsane savaşlar oranı 1.18 mi kesinlikle verecek. Vermeme şansı yok. Hani bu videoda çıkartacağız. Net söylüyorum, çıkartacağız. Vallahi çıkartacağız, billahi çıkartacağız. Bu arada 10 taşı alalım şuradan. Buradan gelelim, büyük kutuyu açalım. Bu arada vermeme şansı yok. Samimi söylüyorum ya. Hop alalım buradan. Ne vereceksin? Aha vallahi verdi. Vallahi geliyor. İki tane karakter birden geliyor. Hadi ver güzel bir şey ver. Ver bir şey daha. Ver güzel bir şey ver. Abi. Bana orada yazıyorsun 3 3 yazıyor. Ben çıldıracağım, kafayı yerim bak. Çıldırırım fıttırırım orada ben. Büyük kutudan ne vereceğim? Vermedin. Tamam okey. Buradan büyük kutudan ne vereceksin? 400 jeton katlayıcı verdim. Nice. Bir tane verdiği zaman loot zaten çıkıyor zaten kesin olarak. Maxlanırsa eğer tatlı olur. Büyük kutuyu açalım. Mega kutudan bir şey vermedi. Tamam sıkıntı yok. Rozet paketini açtık. Ne verdiğini göremedim. Çok hızlı açtım ya. Çünkü çok fazla şey var. Tamam yavaş yavaş açacağım. Lou'dan 31 tane aldık gençler şu anda. 50 tane var. Bunu biz Lou'ya verelim abi. Ara sıra girip Lou'yu da yükseltmek istiyorum ki 7 seviye yaparsak aksesuarını falan çıkartalım. Yıldız gücünü falan çıkartmak istiyorum gençler. Hepsini beraber sizlerle beraber bugün inceleyeceğiz. Dün akşam yayın açtım. Belki ne zaman atarım bu videoyu bilmiyorum. Yarın atma şansım yok gerçi. Şu an saat çok geç oldu. Saat kaç oldu? Saat 12.30 şu an. 12.30 olduğundan ötürü şu anda ben bu videoyu yarın atamam. Ertesi gün atarım anca.
Neyse bir de abi bu şeyin Utku'nun hesabına girmek için çok fazla uğraştım gençler. Öyle böyle uğraşmadım ama sonunda girmeyi başardık. Dediğim gibi şimdi birazcık gençler isterseniz şunu yükseltelim abi biz. Neredesin? Bir dakika ya. Seviyeye göre dur. Nerede ya bu? Buradaydı, tamam burada. Bunu bir yükseltelim abi biz. Hızlı hızlı yükseltelim şöyle. Bu arada bilgisayar oynamak gerçekten çok zor gençler. Hani bunu çoğu arkadaşımız biliyordur belki, bilmiyorum. Deneyenler varsa belirsin. Şimdi mega kutuları falan en son mu açsak? Aynen mega kutuları en son açalım abi. Şöyle açalım, alalım bunu. Altını alayım. Alırım altın beleş, en sevdiğim. Bunu da açtık 32'ye. Mega kutuları en son açalım çünkü mega kutu... Aha ne geliyor? Kahraman ver. Abi kahraman versene işte ya. Yapma gözünü sevdiğimin ya. Neyse büyük kutular en son. Büyük kutular en sona derde güzel bir şey çıkartmak değil. Surge ya da şey çıkartacağız. Amber'i çıkartacağız abi. Bu videoda kaçış yok. Surge ya da Amber bizlerle olacak. Ya istiyorsan verme. Şişlerim seni. Bulurum vururum seni. Biliyorsun değil mi Supercell? Deşerim seni. Ağır deşerim. İçinden geçerim senin. Ver abicim şunu. Abi bak. Bir şey söyleyeyim. Bir dakika dinle beni. Bir şey söyleyeyim. Lou'yu aldık. Max oldu mu olmadı daha. Tamam. Ondan da olmadı. Bu arada 51'e kadar daha çok var ya. Bayağı var. Ve hani bunu için yorum kısmına köfteye teşekkür etmeyi unutmayın gençler. Böyle bir video içeriği bana sunmamı sağladığı için ve sizleri de izlemesini sağladığı için. Ve Lou Max oldu şu anda. Aynen abi, Lou Max oldu. Lou değil mi bunun ismi? Lou aynen. Yıldız gücü de açılacakmış. Bir tane yıldız gücü var ve bir tane aksesuarı var gençler. Şu anda çıkartmamız gereken bak bir tane, onda iki tane yıldız gücü var şu anda. İki tane aksesuar var, bir tane yıldız gücü var. Bakayım şöyle bir. Çok az kaldı biliyor musunuz gençler? Oradan bir tane var. 4 oldu. 5 5 6. Bakayım başka var mı? 6 7. 7 tane şu an çıkartma şeyi bir şey falan fistan falan fistan çıkartma şansımız var gençler. Sen burada mega kutuları aldın mı ya? Ben mi aldım onları? Ha, burada 33'e kadar gelmiş. Tamam, bir kutuyu açayım şuradan. Hiçbir şey vermiyor artık tam kutulardan. Kutudan bir yazarsa anla ki bir şey geliyor. Baba Surge'ü ne Surge Amber oğlum bu. Amber'i çıkarttım. Oh my god. Dün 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 zın zın zın. Baba abi tek atıyorum ya. Var mı böyle bir şey ya? Nasıl iyi bir şeyim böyle tek atıyorum ben. Allah'ım Allah'ım. Dur. Dur Amber'i çıkarttık. Dur bir de oğlum şeyi de çıkartsam var ya muazzam olmaz mı ya? 3 tane kromatik. Efsane bir savaş nasıl yani? 0-0 derken? Gizemli savaş 3 var şu an. Surge kaldı sadece gençler. Sadece şu Surge kaldı. Ay çok iyi çok iyi çok iyi. Amber'i de çıkarttım. Oğlum nereye giriyorum ben? Unuttum, şaşırdım, tıttırdım, bir şey oluyordur. Max ver buradan da bir şey bana. 2 tane verdin. Aa ne geliyor? Oğlum aha tamam. Lulu'nun aksesuarı geldi, çok iyi. Oğlum vereydin bana oradan güzel bir şey ya. Hadi ver oradan güzel bir şey bana. Ver 2. Yaz 2. 2 yazdı. Bir şey yanıyor.
Abi bak geliyorsun beni. Tamam, orada bir tane büyük kutumuz var. Dur, sıkıntı yok. Bir tane büyük kutumuz var orada, dur. Büyük kutumuz var. İlk büyük kutuyu açacağım. Evet. Bir yazdı. Amber'e verdi. Tamam, okey. Büyük kutudan ne yazacaksın? Buradan da bir yazdı. Tamam. Daha 20 tane büyük kutumuz var gençler. 20 tane büyük kutumuz var. Burada görmüş olduğunuz üzere önceki sezondan 21 tane büyük kutumuz var. Buradan bir şey vermedi. Okey. Bir yazdı. Bir yazıyorsa vermiyor ya. Hızlı hızlı açayım şöyle, bir yazıyorsa vermeyecek zaten. Aynen. Bir yazmaya devam ediyordu. Bir yazmaya devam ediyordu ama Okan ısrarlıydı. O karakteri çıkartmak istiyordu. Kutular bana direnebilecek miydi acaba? Yoksa karakteri verecek miydi en sonunda bana? Onu şu anda bilemiyoruz gençler. Hala bir yazıyor. Oğlum bir 2 mi 2 3 5 bir şey yaz ya. Alalım şu karakteri değil mi ya? Hadi bakayım ya. Bir tane karakter kaldı. Bir tane karakter daha çıkarsa maxlarız abi. Bir tane karakter çıkarsa var ya, köfte bundan sonra tüm şeyleri bana verir. Bir tane daha karakter. Çok bir şey istemiyorum. Bir tane karakter vereceğim. Bir tane karakter istiyorum senden ya. Surge. Surge istiyorum senden. Surge istiyorum senden. Surge istiyorum senden. Surge'ü ver bana. Alayım gideyim Surge'ü. Son kutudan bir şekil yap bana. Son kutudan Surge'ü ver. Evet, son kutudan hiçbir şey vermedi. Görmüş olduğunuz üzere gençler. Amber'i çıkarttık. Amber'i de maxlayalım şöyle dilerseniz. Maxlanıyor mu? Amber'i çıkarttım. Amber'i maxladım ben şu anda. Oh, wow, wow, wow. Ama yıldız gücü çıkmadı ya. Ne diyor? Easy peasy mi diyor?
Ball, y'all. Filled with vitamin K.
Dur bakayım.
Slip and slide. New and improved flavor sauce.
Easy peasy diyor.
Try a Bliss Ball, y'all. Blueberry twirl. I got the drip to make you slip. Raspberry Crush.
Son.
New and improved flavor.
Neyse, söylemeye yapacak bir şey yok. Biz şurada teke girelim abicim. Tek de biraz insanların işinden geçmek istiyorum. Darmadağın etmek istiyorum onları. Umarım geçeriz abi. Bir kupa zaten ya. Bir kupada sıkıntı olacağını sanmıyorum ama bilgisayardan oynuyorum abi ya. Karakter bu arada çok iyi gençler. Ben kendi hesabıma da alacağım bu karakteri. Bilginiz olsun. Bakayım. Tatlı vuruyor ha. Bu arada karakterin özel gücü, çok fazla vurursanız karakter donuyor gençler. Bir saniye bakın, göstereceğim şu an. Bak. Dondu mesela şu an, gördün mü? Hareket edemiyor. Tabi o bir saniyelik bir şey falan. Ultisini falan göstereceğim şimdi size. Bak bunu ulti attım mesela bak. Bir hareket ediyor, adam hareket edemiyor bak. Bak görüyor musun, hareket etmeye çalışıyor şu an, hareket edemiyor bak. Böyle kaydım ona ben şu an. Gördünüz mü? Yok, şey olarak kaydım. Sen nereye geliyorsun ya? Bana ne oldu? Ben sabitlendim ya. Bu yıldız gücü ne işe yarıyor? Bak dondu, gördün mü yine? Oğlum. Bu vurmuyor bu çar. Kaçtı. Şu an çoğunuz bana şey diyor ama bilgisayarın kontrolü gerçekten çok zor ya.
Be loving the apples flavor.
Aşırı zor. Deniz buraya gel. Deniz buraya gel. Kaçma. Kaçaman kurtulaman.
Ha ben hasar almıyorum onda. Oo çok iyi olmuş o ya. Bayağı iyi olmuş bu arada. Bak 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 şimdi atacağım. Nereye geliyorsun sen ya? Bir dur bakayım orada. Ve easy peasy çok kolay bir şekilde ilk maçı kazanmış buluyorsunuz gençler. Hasar almaması olayı çok güzel olmuş. Bu arada bileğim ağrıyor. Niye bilmiyorum şu anda gerçekten. Tamam, ilk maçı kazanmış bulunuyoruz gençler. 10 kupa yaptık karakterimizi. Şimdi yıldız gücüne bakmak istiyorum. Diyor ki Lou kendini buzda kaplar, 1 saniye boyunca hasar almaz diyor. Tamam, hasar almama karakteri varmış. Sadece istediği her yerde kullanabiliyormuşuz ve hasar almıyormuş gençler. Tamam, tatlı oldu. Sevindim. Şincik. Abi ne yapalım biliyor musun? Adama gitmeyelim. Kutulara girelim ilk önce, biraz kasılalım. Ya bir seviye zaten bot mu geliyorlar artık bilmiyorum ne geliyor. Ama dediğim gibi bilgisayardan Brawl Stars oynamak çok zor. Çok zorluyor beni gerçekten. Bilgisayarda oynamam istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın gençler. Buraya kadar kim izledi veya bilmiyorum, çok fazla Brawl Stars izlenmiyor. Ama ben severek oynadığım için onunla çekmek istiyorum. Kendi hesabıma daha çok bu arada gelecek. Bilginiz olsun ve dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Oğlum sen bana vurdun, sen öldün şu an. Sen öldün şu an. Hayır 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 hayır. Bakayım hop, hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık. Onu da aldık oradan kolay bir şekilde. Ben şuradan şuna şey varken vurayım şuna biraz daha. Oh, onu da aldım. Vurayım. Oh, görmüş olduğunuz üzere çok kolay şekilde winleri almaya başladık gençler. Bak oğlum bak Momo. İçinden geçeceğim senin. Bak oraya geldin, sen hata yedin. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen benim üstüme nasıl geliyor biliyorsun öyle ya? Sen öldün. O bana bir tane mermi vurursa ölürüm yalnız ha. Abi çok iyi oynuyorum ya. Şaka maka. Botlar geliyor, bunun farkındasın. Ay Shelly. Kevin Pro. Kevin Pro Gamer. O niye vurmuyor bana? Abi çok bot geliyor biliyor musunuz gençler? Ben çift gireceğim ya. Çiftte daha az bot geliyor. Çifte girelim, en azından biraz zevki olsun. Çifte girdiğiniz zaman bot gelmez oyunda. Farkındasınızdır belki, bilmiyorum. Gelse bile gerçek takım olur yani yanınızda. Rares geldi mesela. Bunun bot olma şansı var mı? Bakayım, hareketlerini anlayacağım ben şimdi. Tamam, bot olma şansı yok bunun. Tamam, yok. Bak hareketlerini sürekli sağa sola bak. Böyle sağa sola yapıyorsa bot değildir gençler. Bak bak o bot mesela bak. O sayılı olan isim yazan bot. Ama şu Leon bot değil mesela bak. O Bull da bot değil. Allah'ım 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 ne oluyor orada? Aldım kaydım ben bunların hepsini burada. Oo, afiyet olsun bana, 10 oldum. Gel gel kanki gel. Gel gel bakayım. Bu bot mu? Yo, dondurdum ondan vuramadı bana. Çok mu kolay oluyor maçlar? Ben mi çok iyi oynuyorum anlamadım ya. Adamlar vurmuyor bana. Bak hop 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 görüyor musun? Bak nasıl dönüyorum. Hop. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Low low diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Nerede bu? Aha orada gördüm seni. Bak.
Baba sen bana vuramam. Sen bana vuramam. Onu geç sen. Ya o nereye kaçtı o şimdi? Oyalıyorsun şu an. Oyunda zaman da yok ya. O biraz sıkıntı oluyor gerçekten. Abicim bak video devam ediyor mu? Bakayım, tamam video devam ediyor. Sıkıntı yok. Sen bak bir bak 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 bak. Benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma, buraya gel. Doğdu ya. He kazandın kardeşim ya. Kazandın bak şu an. Neye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Anlamıyorum ki ben seni ya. Aman aman aman. Oğlum bot değil mi bu? Ya 17 olmuşum, bot olsan ne olur ya. Robot gelsin, bot değil, robot gelsin. Tekrar oyna. Aa beni istemedi, gördünüz mü? Gerçekten ben istemedi. Ağzına vurdum insanların orada, beni istemedi ya. Aa. Olacak iş mi şimdi ya? Olacak iş mi ya? Max. Güzel oyna. Vur kutulara vur. Tamam bot değil bu. Adım gibi alırım. Bak yukarı kutuya gidecek şimdi, bot değil abi. Oğlum bot gibi oynama lan. Çaktırma. Şşş. Alo. Alo. Max. Max Filipin. Max Filipin ba. Bak. Benim niye dibime giriyorsun? Seni vururum ben. Sana vurarsam ölersin oğlum sen, hayırdır ya. Benim dibime giriyorsun, öldüreyim ben seni ya. Bak sağda birisi geliyor, ulti açtı orada. Görmüş olduğunuz gibi burada. Aa bak geliyor bak. Öldür lan onu. Adamsın lan sen. Taşıyın lan beni birazcık. Ama bak altta. Hop öldürdüm onu. Hop. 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 Ya sen kaçma kaçma, sen gel buraya. Aman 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 gel buraya. Neredesin? Neredesin Şeli? Önceki oyunların intikamını alacağım sana bak. Düz basıyorum oraya gidiyor ya. Baba sen kime sinirleniyorsun? Sen kime sinirleniyorsun ya? Sen kim? Bana bırak, bana bırak. Oğlum bana bıraksana oğlum ya. Öldüreceğim ben adamı. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Çok fazla hasar vurdun sen ama olmaz öyle bak. Tamam 38 kupa olduk bile. Tamam sıkıntı yok. Bayağı iyi, bayağı iyi. Süper. Mük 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 mük. Devam ki. Hiç kaybetmedim ha, farkında mısınız? Tabii karakterin bir 10 kupa olmasıyla alakası yok. Yakından uzaktan alakası yok. Yanıma ne şeyle mi geldi? Bu arada şey diyorum ya. Sandy. Bu arada ben ne dönüyorsun? Ne dönüyorsun? Bot değilim ha. Ha bak al. Bot değilim, bot değilim al. Al. Hadi. Aa bunun ifadeleri falan da geldi. Bakayım bot mu bunlar? Aga bunlar bot değil artık, biliyor musun? Al al al. Ölüyordum ha. <laughs> Peki çok iyi yalnız. Ayı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bu ayı ölmüyor. Ölümsüz ayı yapmışlar abim. Ulan oğlum arkadaşım öldü benim ya. Ben nasıl alacağım şimdi onları? Bana vuramıyorsun sen. Bana niye vurmuyor? Sen bana gelemezsin ya.
Oğlum deşerim lan sizi. Haydi lan. Bana şekil yapıyorsunuz burada. 12 olmuşum oğlum ben. Onu sen verir miyim oyu sana? Böyle konuşmayı çok hoşuma gidiyor. Ben anlamıyorum ya. Valla. Oğlum şu adam nerede ya? Ulan oğlum saklanmayın lan. Benim canımı sıkıyorsunuz ha. Nerede o? Bir şeyler yukarı bir şeyler çekiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar orada, dur. Geldim kanka, yettim. Dur, içinden geçiyorlar senin. Ulan oğlum öldürdü beni takım. Bak geliyorum oraya. Geliyorum oraya ona göre ha. Nasıl oynuyorum? Nasıl iyi oyun? Nasıl profesyonel gaming yaşatıyorum insanlara ya. Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Kaç kupa oldum? 95 bin kupa oldum ya. 47 kupa olmuşum, şaka yapıyorum. Ki ben seninle oynamam ya. Çık kalk git buradan ya. 9 kupa daha aldık. Abi Amber çıkarttık. Amber'i maxladık. Bebek gibi bir şey video oldu ya. Vallahi billahi ya. Maçta kaybetmedim. Tokat şov. Nasıl? Tokat nedir nasıl? Aha bir tane daha Lou var lan karşımda. Ama sen bileversin kanka, ben seni tokatlarım ya. Tokat nedir nasıl atılır? Bak şimdi karşı takımda da bu karakter varsa demek oluyor ki botlar gelmemeye başladı artık. Diye düşünüyorum açıkçası. Şu sağdaki kutuyu al lan. Sağdaki kutuya git, canım sıkmayın. Al o kutuyu öyle gel. Aferin, söz dinleyeceğim böyle. Bak vallahi bot değil. Aman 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 aman. Kanka şuna vursana, keselim o adamı ya. Aman aman aman, vurmasın o, dur. Dur dur vurmasın o, dur vurmasın. Vurmasın oğlum lan, sen ne yapıyorsun ya Marty? Marty Sanchez dostum Markatesa. Ulan niye vurmuyorsun adama? Abi. Abi bekle ben geleyim, bekle. Bekle ben geleyim Allah aşkına. Bir ölmediğin kaldı ben yokken gerçekten ya. Ara ya. Ne diyorsun oğlum sen ya? Marty. Buraya gel. Marty. Bak adam burada Marty. Marty oğlum ben ulti attım ya. Marty bana vuruyorlar. Marty bana gelecek bu adam burada. Pusuyor. Marty bana geldi. Ulti basacağım. Marty öldürdü beni. Ne yapıyorsun sen? Ben ölmemi bekliyor adam benim ya. Gitmiş geziyor orada dolaşıyor. Aa iki tane geldi bak. Böyle yapıyor. Oğlum sen 44 kupasın. Ben 47 kupaya ben oldum 56 kupa. Sen oldun 54 kupa ya. Ben tokatlarım acımam ama bak. Abicim. Tokatlarım geçerim direkt. Acımam ya vallahi hiç. Hiç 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 hiç. Adam bulmuyor bak, adam bulmuyor dedi. Okan çok güzel tokatladı dedi. Elinin tersi de gelene gidene vurdu dedi. Adam bulmuyor şu an. Karşıma adam çıkartamıyor oyun. Düşün. Hadi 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 seri. Daha az insan tokatlamak istiyorum ya. Terör Miante geldi. Terör. Terörist misin lan sen? Şşş. Bana bakayım. Terörist misin sen? Dönersen teröristsin sen. Ulan alttan adamlar geliyor ya. TG bak. Dayak isteme, canını sıkma benim. Oğlum sen beni kesebileceğini düşünüyor musun gerçekten ya? Düşünüyormuş.
Tam düşünüyormuş. Oğlum bu niye vurmuyor? Ne oldu, çıkamadın mı? He? Ne oldu? Döndün mü? He? Kılıbık. Ne oldu? Geçemedin mi beni? Ya oğlum bot mod hikaye, ben içinizden geçerim artık sizin ya. Kimsiniz oğlum siz? Karşıma çıkmayın oğlum benim ya. Siz vallahi samimi söylüyorum bak. Allah deşmeye geliyorum şu an. Allah deşerim oğlum mesela. Sen kimsin ya bana vuruyorsun? Senin öyle bir lüksün yok. Senin bana vurmak gibi bir şansın yok yani. O şans tanıyamayız biz sana. Ben buraya girdim deşerim. Deşmeden çıkmam buraya ben. Ben vururum artık, biliyorsunuz beni. Hani affeder miyim ben? Hani her kadar Okan Baba affetmez. Sen öldün şu an. Bak. Bak. Sen takım arkadaşın da olsun olur. Sen bana 45 vur. İstediğin kadar vursan bana. Tek atacağım yani ben seni. Senin kaçışın yok. 10 milyon köfte vurdu ağzına. Hadi bakayım. Tokat çof. Terörist misin oğlum sen? Bana bak. Şşş. Uyuyor orada. Gelme lan takımıma. Aferin, gelmeyeceksin. Adam ol. Canımı sıkma benim. Tokatlarım geçerim, acımam. Hadi bakayım. Kim geldi? Aman arkadaki tane kutuya git, adam ol. Adam ol Rock, böyle tokatlarım seni. Yabancıları tokatlamayı seviyorum. Aslında kaybedeceğim. Bilerek trolleyeceğim bunu. Kupa kaybetsin. Toksik geldi. Toksik Mortis geliyor. Ay yukarıda Amber var. Amber benim şu içimden geçer var ya. İçime yürür böyle kafamla içinden geçer. Ben şu adama vursam ne olur? Beni keser. Evet. Güzel soru, güzel cevap. Ama kanka öldün sen ya. Aman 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 öldün sen. Abi buna vurmak çok zor ya. Öldürdüm ben seni, vururum lan. Bakayım vallahi öldürdüm. Billahi öldürdüm. Öldürürüm seni de öldürürüm. Onları almaya gitme, öldürürüm seni de. Sen öldün şu an. Kaçma şansın yok. Hayır, dedim sen, dedim ki kanka dedim onu almaya gitme dedim bak. Sen beni duymuyorsun ama hissetmen lazım. Okan geliyor çünkü orada, anlatabiliyor muyum? 3500 aboneli, 3000 kocaman bir ailesi olan bir Okan geliyor oraya. Sen orada terk et, oyundan çıkman lazım senin. Direkt alt çift basacağın tuşa uygulamayı sonlandır yapman lazım. Ben geliyorum oraya bir kere. Ama tabii benim ismim yazmıyor şimdi köfte oğlum, köfte geliyorsa direkt kaçacaksın. Köfte duruyorsa direkt. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen bir çık ya. Sen bir, öl bakayım bir sen. Ben niye hasar vuramıyorum şu an? Allah. Allah sen kaç ya. C-A go baby. Neyse gençler, umarım izlediğiniz keyif almışsınızdır. Şu anda kabul edemiyorum. Daha fazla Brawl Stars için dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek olmak için beni seviyorsanız sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.